Aynen. Ay şuna bak. Şaka yapıyorsun. Bu arada oyuncumuz Türk. <laughs> Oyuncumuz Türk olduğu için sevgili arkadaşlar güzel. Biraz da win almaya da oynuyor yani arkadaşı, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum aynı zamanda lobi atmadığı için. Eyvah, hayır. Hayır hayır olmaz. Bu bazuka da çok yavaş gidiyor. Abi bu en sevmediğim bazuka ya. Gel bakayım. Oy nasıl düşmedi? Hadi hadi. Aa, şaka yapıyorsun. Bazukadan hasar aldı. Üstüne bir de ben füzeyle de daldım. Tamam. Kılıca geçtim. Şimdi ultra yakına girmem lazım. Ben yirmi sekiz, arkadaş on beş arkadaşlar. Bir tane vurdum. Kestanesini çizdim. Devam ediyorum peşinden. Aha bir tane daha vurdum. Oy haydi bakayım. Babam kaçarken havada. Katana ile şöyle poposunu cırt yaptım, kestim. on üç kili.